Değerli arkadaşlar merhabalar. Ben Cemal Hoca. YouTube kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İşletme beş bin lira artı yüzde on sekiz K D V tutarındaki bir malı müşteriye satmış. Karşılığında üç bin dolar almış ve aradaki farkı müşteriye T L olarak ödemiştir. Satış tarihindeki kur bir dolar eşittir iki lira. Buna göre yapılacak muhasebe kaydında aşağıdaki hesaplardan hangisinin kullanımı doğrudur? Şimdi arkadaşlar, işletmenin müşteriye sattığı malların toplam bedeli nedir? Toplam satış faturası olarak ne kesecek? beş bin lira artı yüzde on sekiz. beş binin yüzde on sekiz arkadaşlar dokuz yüz lira yapar. Dolayısıyla fatura toplamı beş bin dokuz yüz lira. Peki müşteriden ne almışım ben? üç bin dolar. Alınan para üç bin dolar. Kuruna kadar iki lira. Çarparsam altı bin lira. Yani beş bin dokuz yüz lira almam gerekirken altı yüz, altı bin lira aldığıma göre aradaki yüz lirayı ne yapacağım? İade edeceğim. İade edilen T L tutar. O da yüz lira. Muhasebe kaydı şöyle olur arkadaşlar. İşletmenin kasasına üç bin dolar girdiğine göre yüz kasa borçlu. Altına yardımcı hesap olarak dolar hesabı diyorum. Ne kadar yabancı para aldım? Türk parası olarak karşılığı altı bin lira. altı yüz yurt içi satışlar. Ne kadarlık mal sattım? beş bin lira. üç yüz doksan bir hesaplanan K D V. beş binin yüzde on sekizi dokuz yüz lira yaptı. Bakın borcu altı bin yazdım. Alacağı beş bin dokuz yüz. yüz lirayı da ne yaptım arkadaşlar? T L olarak ödedim. Dolayısıyla yüz kasa hesabı alacaklı diyorum. Yardımcı hesabım ne? T L kasası. Türk parası olarak ödedim çünkü. yüz lira. Borç ve alacak tarafına yazanlar birbirine eşit. Şimdi seçeneklere bakalım. yüz kasa hesabı alacaklı altı bin. Hayır, yüz lira olması lazım. Yanlış. Kasa hesabı borçlu dokuz yüz. Hayır, altı bin lira borçlu. Yanlış. Yurt içi satışlar hesabı alacaklı beş bin dokuz yüz. Hayır, beş bin lira alacaklı. Hesaplanan K D V hesabı alacaklı yüz seksen. Hayır, dokuz yüz lira alacaklı olması lazım. yüz kasa hesabı alacaklı yüz lira. Doğru. Dolayısıyla doğru cevabım E seçeneğidir.